Arkadaşlar merhabalar, ben Hakan Hocam. Bugün sizler için A Y T üç soruluk mini deneme hazırladım arkadaşlar. Buyurun inceleyelim. Birinci soru logaritma sorusu. M ve N pozitif reel sayılar olmak üzere böyle bir eşitlik vermiş. Buna göre sağlayan, bu eşitliği sağlayan M ve N değerleri için oranı nedir diye soruyor. Burada hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Eşittir K diyorum. Yani hepsinin eşit olduğu bir değer K olsun. Şöyle ayrı ayrı yazsam daha güzel olur. Logaritma üç üzeri M de K'ya eşit. Logaritma altı üzeri N de K'ya eşit. Logaritma üç kök beş tabanında M artı N de neye eşit arkadaşlar? K'ya eşit. Şimdi buradan M'yi, N'yi ve M artı N'yi nasıl çekeriz? M eşittir deriz. üçü burada karşı tarafın tabanı olarak atarsak üç üzeri K. Şimdi bu bilgileri kullanarak arkadaşlar nasıl bir yere varabiliriz? Bakın M ile N'nin toplamı üç kök beş üzeri K'ya eşit. Yani o zaman şöyle diyebilirim. Yani üç üzeri K ile altı üzeri K'nın toplamı üç kök beş üzeri N'ye eşit? K'ya eşit. Burada e, üslü sayılarda bir denklem var arkadaşlar. Üslü sayılarda bir denklem var. Burada şöyle yapabilirim. üç üzeri K artı dedik. altı üzeri K'yı şöyle ayırabilir miyim? üç üzeri K çarpı iki üzeri K. Evet. üç kök beş üzeri K'yı da üç üzeri K çarpı kök beş üzeri K olarak ayırabilirim. Şimdi burada üç üzeri K'lar ortak. üç üzeri K ortak parantezini alıyorum. Parantezin içinde bunun önünde bir var. bir artı iki üzeri K. iki üzeri K var. üç üzeri K'nın diğer çarpanı eşittir diyorum. üç üzeri K çarpı kök beş üzeri K arkadaşlar. Bakın üç üzeri K'lar birbirini götürdü. Burada bir artı iki üzeri K kök beş üzeri K'ya eşit olduğunu görüyorsunuz. Burada arkadaşlar K bir pozitif reel sayı ama burada K'nın iki olduğunu e, görebilmemiz gerekiyor. Yani iki yazdığımızda yerine ikiyi burada yerine yazdığımızda bir artı ikinin karesi dört eşittir. Kök beşin karesi beş. bir artı beş, bir artı dört eşittir beş eşitliği sağlandığı için K'yı iki almamız gerekiyor. Daha sonra bulduğumuz K'yı burada yerine yazdık. Burada yerine yazdık. Yani orada yerine yazmama gerek yok aslında. Şurada yerine yazdığımda daha güzel olur. M ve N değerleri e, direkt çıkar. M o zaman ne olur? üçün karesinden dokuz arkadaşlar. N de altının karesinden otuz altı arkadaşlar. Şimdi yerine yazalım. M dokuz artı otuz altı bölü otuz altı eksi dokuz arkadaşlar. Yukarısı kırk beş yapar. Aşağısı da yirmi yedi. İkisini de dokuzla sadeleştirirsek cevabımız beş bölü üç olarak buluruz. Yani Adana. Arkadaşlar geldik güzel bir ikinci dereceden denklem sorusuna. Soruyu muhakkak arkadaşlar kendiniz de bir çözmeye çalışın. Daha sonra benden de dinleyin. O şekilde sonuçları karşılaştırın.
Şimdi B ve C pozitif reel sayılar olmak üzere x kare eksi bx artı c eşittir sıfır denkleminin köklerinden biri x eşittir kök içinde b kare eksi dört c'dir. Buna göre b karenin c'ye oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi öncelikle şunu hatırlatalım. Bir ikinci dereceden denklem aldığımda ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde arkadaşlar köklerinin kökleri bulma yönteminden bir tanesi neydi? Delta, yani diskriminant yöntemi. B kare eksi dört A C'de diskriminant. Köklerden eğer iki farklı kök varsa, yani delta sıfırdan büyükse iki farklı kök vardır arkadaşlar. Bu soruda da köklerden biri dediği için yani diğer kökü de düşünmemiz gerekiyor. Yani burada deltayı sıfırdan büyük düşüneceğiz. İki farklı kök olarak düşünmemiz gerekiyor. Köklerden biri eksi b artı kök delta bölü iki a'dan buluyorduk. Diğer kökü arkadaşlar eksi b eksi kök delta bölü iki a'dan buluyorduk. Yani bu kök delta'nın önündeki işaretler bir artı bir eksi oluyordu. Şimdi bunu kullanmam gerekiyor bu soruda. Şimdi yukarıdaki denklemin deltası ne arkadaşlar? Yukarıdaki denklemin deltası. Delta eşittir b kare ama b'miz eksi b burada. Eksi b'nin karesi de b kare arkadaşlar. Eksi dört çarpı a'mız bir. bir çarpı c'miz c. Yani b kare eksi dört c. Yani verilen, bize verilen denklemin deltası b kare eksi dört c. Bakın köklerden biri de karekök b kare eksi dört c. O zaman ben buradaki b kare eksi dört c yerine delta yazacağım. O zaman köklerden biri ne olmuş olur? Kök delta aslında. Tamam mıyız? Bu bir. Şimdi bu kökü nasıl buluyorduk? Ya böyle ya böyle. Yani buradaki kök delta ya buradan geldi arkadaşlar ya buradan geldi. Bunu değerlendireceğim şimdi. Yani köklerden birini bulma yönteminde eksi b bizim e, b'miz eksi b ama önüne eksi koymamız lazım. Yani eksi eksi b'den yürüyeceğim. E, b olur arkadaşlar. Artı kök delta bölü iki çarpı a'mız buradaki a bir olduğu için iki çarpı birden iki eşittir. Kök delta olabilir. Kök delta olabilir. Veya arkadaşlar eğer kökümüz buradan gelmişse denklemimize baktığımızda arkadaşlar eksi b ne olur? E zaten b eksi b bir de önünde eksi olması lazım. B olmuş olur. Artı b olur. Eksi eksi b'den. E, eksi kök delta bölü a'mız zaten bir olduğu için iki eşittir. Kök delta olabilir. Tamam mıyız? Şimdi buradan devam edersek bu ikiyi bu tarafa attım. B artı kök delta eşittir iki tane kök delta. Buradan kök deltayı karşıya attım. B buradan kök delta olabilir arkadaşlar, olabilir. Değerlendireceğim bunu. Diğer durumda baktığımızda B eksi kök delta eşittir iki tane kök delta.
Eksi kök delta'yı karşıya attığımızda B eşittir üç kök delta da olabilir. Hangisi ama? Tamam mıyız? Şimdi buradan da hangisinin olduğuna karar, ver, karar vermek için de kökler toplamından yararlanacağım. Yani kökler toplamı ve kökler çarpımından yararlanacağım arkadaşlar. Eğer bu denklemin iki farklı kökü varsa kökler toplamının formülü neydi? Eksi b bölü a'dı. E, kökler çarpımının formülü neydi arkadaşlar? C bölü a'dı. Şimdi buradaki bizim denklemimizin arkadaşlar kökler toplamı ne? Kökler toplamı eksi b bölü a. Yine e, bizim buradaki denklemdeki b'miz eksi b olduğu için eksiyle çarptığımızda b bölü a'mız ne arkadaşlar? bir. Yani kökler toplamı b. Şimdi eğer b eğer kök delta ise, tamam mıyız? Buraya geliyorum. B yerine kök delta yazdığımda arkadaşlar x bir artı x iki ne olmuş olur? Ee, kök delta olmuş olur. Köklerden bir tanesi kök delta olduğunu biz başta vermişti. Kök delta. O zaman diğer kökümüzün ne olması lazım? Sıfır olması lazım ki eşitlik sağlansın. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Kökler çarpımının formülü nedir? Denklemde kökler çarpımı c bölü a, c bölü bir, yani c arkadaşlar. Eğer köklerden bir tanesi x bir kök delta, kök delta x iki de arkadaşlar sıfır bulduysak c'nin ne olması lazım? sıfır olması gerekir. Çarpıldığında çünkü sıfır çıkar. Ama baktığımızda soruya c pozitif bir reel sayı diyor. Yani burada bir çelişki var. O yüzden arkadaşlar birinci bulduğum b'nin kök delta değerini ne yapamıyorum? Kullanamıyorum. O zaman b arkadaşlar üç kök deltadır. Yine kökler toplamı formülünden kökler toplamım ne? Kökler toplamım b arkadaşlar. B yani b'yi yerine yazarsam üç kök delta'yı yerine yazarsam kökümüzün bir tanesini kök delta olarak aldığımızda diğer kökümüzün ne olduğunu buluyoruz? iki kök delta olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Şimdi B'yi delta cinsinden buldum. C'yi de delta cinsinden nasıl bulurum? Kökler çarpımından. Yani kökler çarpımı artık e, kök delta çarpı iki kök delta. Yani kök delta çarpı iki tane kök delta. Yani iki tane delta. O da eşittir nedir? Arkadaşlar kökler çarpımının formülünü uygularsak C bölü birden C bölü birden yani C bölü A, A bir olduğu için C olmuş olur arkadaşlar. Bu ikisini arkadaşlar yerine yazdığımızda B kare bölü C'yi soruyor. B kare nedir? E, B'yi üç kök delta buldum ya, her iki tarafın karesini aldığımızda B kare dokuz delta olmuş olur. B kare dokuz delta. Burada dokuz delta yazdım. C'yi ne bulduk arkadaşlar? iki delta yazdık. iki delta. Deltalar birbirini götürdü. Cevabımız dokuz bölü iki.
Bu şekilde e, bulabiliriz arkadaşlar. Farklı çözüm yöntemleri olabilir. Onları da yorumlarda belirtirseniz e, mutlu oluruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sorularınız da varsa arkadaşlar yine yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi sırada dizi sorusu var arkadaşlar. A N, B N ve C N aritmetik dizilerin genel terimleri verilmiş. Buna göre bu üç dizinin değeri beş yüzden küçük olan kaç ortak terim vardır? Değeri beş yüzden küçük olan kaç ortak terim vardır? Bu soruyu şöyle yapmaya çalışırsak yani olmaz arkadaşlar. Yani n yerine atıyorum bir verdik. Bunun ilk terimi nedir? E, birdir. altı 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 artarak devam eder. Mesela yedi olur. Atıyorum on üç olur. Böyle devam eder bu, bu dizi. Ee, diğer dizinin terimleri bir verdiğimizde dokuz. Daha sonra sekizer sekizer artar. on yedi olur. Bir sekiz arttırdık yirmi beş olur. Bu şekilde devam eder arkadaşlar. beş n artı iki dizinin terimleri bir verdik yedi oldu. iki verdik on iki oldu. üç verdik on yedi oldu. Böyle böyle devam eder. Yani bunlarda öyle bir terim var ki arkadaşlar. E, ortak terim. Mesela A diye bir ortak terim olsun. Tamam mıyız? Yani üçünde de var olan bir terim. A olan. Bunun gibi tabi e, ilerleyen yerlerde B gibi bir ortak terim de var. Daha sonra ilerleyen atıyorum C gibi de olabilir arkadaşlar. Ve diyor ki beş yüzden küçük bu şekilde kaç tane ortak terim vardır? Yani A, B, C gibi kaç tane ortak terim vardır diyor arkadaşlar. Şimdi bunu yani uzun uzadıya açarak tabii ki yapamayız. Aslında buradaki e, dizinin genel terimlerinin ilk buluştuğu sayı nedir? Onu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Normal şartlarda şöyle yaparım. Mantıken altı n eksi beş eşittir sekiz n artı bir eşittir beş n artı iki yaparım. Eşittir. Mesela A gibi bir sayıda eşitlensin ilk önce. Buluşsunlar daha doğrusu. Ama burada şöyle bir handikapım var. Yani hepsi n ya, illa n'inci indisli terimler mi eşit olacak? Yani böyle bir kaide yok. Atıyorum buradaki e, A sayısı birinci dizinin atıyorum yedinci terimi. Buradaki A sayısı ise B N dizisinin onuncu terimi gibi olabilir yani. O yüzden buradaki değişkenler arkadaşlar aynı olması e, hem bana sıkıntı çıkarır hem de öyle bir zorunluluk yok. Yani şöyle yapsam altı n eksi beş kalsın. sekiz n artı biri buraya sekiz k artı bir olarak yazsam. beş n artı ikiyi de beş m artı iki olarak yazsam eşittir A gibi bir sayıda. Şimdi bu tarz sorularda da arkadaşlar belki hatırlarsanız ekoktan çözebiliyorduk. Ekok çözüm yönteminden biriydi bu. Buradaki en küçük A'yı bulmak için. Şöyle yapıyorduk arkadaşlar. altı n eksi beş altının katı değil. Tam katı değil ya da sekiz k artı bir ya da beş m artı iki. Eşitliğin her tarafına hangi sayı eklersem ya da çıkarırsam e, burası tam altının katı olur. Tam altının katı. Burası tam sekizin katı olur. sekizin katı. Burası da tam beşin katı olur.
Yani eşitliğin her tarafına hangi sayıyı eklersem ya da çıkarırsam. Burada katsayısı büyük olana göre yaptığımızda buraya yedi eklediğimde mesela arkadaşlar burası tam sekizin katı olur. Tabii ki her yere yedi eklemem lazım. Ama diğerleri de e, tam altının katı tam beşin katını vermesi lazım. Mesela burası ne olur? yedi eklediğimizde altı n artı iki olur. Olmadı. Daha sonra yedi değil de e, yedi değil de arkadaşlar bir sekiz daha eklediğimde yani artı sekiz eklediğimde on beş eklediğimde olur mu diye bakalım. on beş eklediğimde yani baktığımızda burası zaten on yedi oluyor. Olmuyor. E, bir sekiz daha eklersem yirmi üç eklediğimde arkadaşlar zaten burası oluyor. Yani ona göre yapıyorum zaten. İlk önce sekiz, sekizin bir katı olsun diye yapıyorum. Daha sonra diğerleri tutuyorum diye bakalım. yirmi üç buraya eklediğimde bakın iki ile yirmi üçün toplamı yirmi beş ya, beşin tam katı. Bakın yirmi üç buraya eklediğimde artık yirmi üç eksi beş on sekiz, altının tam katı oldu. Yani her tarafı yirmi üç eklediğimde aslında her tarafı yirmi üç eklediğimde aslında istediğim şey oldu arkadaşlar. Yani burası ne oldu? altı n artı on sekiz oldu. Eşittir. sekiz k artı yirmi dört oldu. Eşittir. beş m artı ne oldu? yirmi beş oldu. Eşittir. A artı yirmi üç. Tamam mıyız? Şimdi altının tam katı, sekizin tam katı, beşin tam katı. altı, sekiz ve beş en küçük nerede buluşur? En küçük nerede buluştuğunu ne yaparım? Ekok'tan bulurum. Ekok altı, sekiz, beşi almam gerekiyor arkadaşlar. Yani altı, sekiz, beşi şöyle yazalım. Ekok'unu uzun uzadıya bulalım. ikiye böldüm üç, dört, beş. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. Diğerleri bölünmediği için yazmadım. Daha sonra üçe böldüm arkadaşlar. Burası bir oldu. beşe böldüm. Burası bir oldu. Bunların çarpımı bana neyi verir? Ekoku verir. iki, dört, sekiz. Yani sekiz çarpı üç, beş, on beş. sekiz çarpı on beşten yüz yirmi. Yani ama dikkat, A artı üç yüz yirmi arkadaşlar. A artı üç yüz yirmi olabilir. Başka yüz yirminin katları da olabilir. Yani iki yüz kırk ikinci buluştuğu yer bunların şu sayıların ikinci buluştuğu yer iki yüz kırk. Tabi e, A artı yirmi üç olarak iki yüz kırk diyorum. Ya da üç yüz altmış olabilir ya da dört yüz seksen olabilir. Bakın bir yüz yirminin bir katını daha alsam ne olur? altı yüz olur arkadaşlar. Ama altı yüzü ben A artı yirmi üçe eklersem A ne olur? Artık e, beş yüz yetmiş yedi gibi bir şey olur ve şeyi geçer. beş yüzü geçer. beş yüzü geçmemesi isteniyor. O yüzden arkadaşlar A artı yirmi üçü yüz yirmiye, iki yüz kırka, üç yüz altmışa ve dört yüz seksene eşitlediğimde dört tane ortak terim bulurum. beş yüzden küçük. Yani burada cevabımız dört olmuş olur. Umarım e, anlamışsınızdır arkadaşlar. Yine varsa sorunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünlük de bu kadar diyoruz arkadaşlar. Devam sorularda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.